İyi günler bağ bahçesi olan arkadaşlar. Balıkesir'den Niyazi Balkaya'nın yollamış olduğu güneş enerjisini takmış bulunmaktayız. Kuyumuza motoru attık. Bağlantılarını yaptık. Kuyumuz bu. Buradan 32'lik boruyla çıkış yaptık. 2 dönümlük tarlamıza damlama sulama çektik. Damlama sulamanın sistemini buradan bağladık. Hocam, şarteli açabilir misin Mehmet Hocam? Bir zahmet. Şu an kuyumuzu çalıştırdık. Evet. 2 dönümlük Sinop Boyabat'ın Daylı köyüne yapmış olduğumuz güneş enerji sistemi. Niyazi Bey'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. İşimizi gördü. Allah razı olsun. Bağ bahçesi olanlara tavsiye ederim. Artık benzin, mazot derdine son. Herkese hayırlı satışlar dilerim.